Arkadaşlar gece eve gidiyordum, karşıma böyle bir şey çıktı. Ben şimdi ne yapacağım? Bu yoldan nasıl geçeceğim? Allah'ını seven yardım etsin. Annem de beni bekliyordur, çok geç kaldım ama bu yaratık varken ben asla oradan geçmem. Sabaha kadar sokakta kalsam yine de eve gitmeyeceğim. <laughs> Ay, yardım edin lan. Oğlum o ne lan? Canlarım geldim, evdeyim, merak etmeyin. O yoldaki şey bir üç harfli ya da bir hayalet değilmiş. Sadece masum bir kadınmış. Gelin isterseniz bu videoda küçükken korktuğumuz, hatta büyüdüğümüz halde hala korkmaya devam ettiğimiz şeylere bir göz atalım. Mesela ben büyüdüm ama hala gece uyurken yataktan elimi, bacağımı, kolumu sallayamıyorum. Sanki altından bir yaratık çıkıp kolumu yakalayacakmış gibi geliyor. Başlamadan önce daha fazla bu tarz eğlenceli ve korkunç içerik için aşağıdan like atmayı unutmayın, unutmayın. Şimdiden uyarıyorum, bu video bayağı bir korkunç olacak. Sakın karanlıkta ve yalnız izlemeyin, manyak olursunuz. Kırmızı ojeli kadın eli sabunu vardı. Hala görsem korkarım o elden. Bu ne lan, harbiden korku filmi gibi. Düşünsene bir de tuvalette yalnızsın ve karşında o garip şey var. Çekirdekli mandalinadan, çünkü onu yanlışlıkla yersem içimde mandalina ağacı çıkacaktı. Kusura bakma ama küçükken çok geri zekalıymışsın. Annem küçükken yaramazlık yaptığımda seni dışarıdaki karnı büyük adama veririm, karnının içine koyar götürür derdi. Evet, her mahallede vardı böyle yaramazları götüren karnı büyük şişko bir amca. Ben karanlıktan korkuyorum. Of, hele bir de evde yalnızsan Allah'ım ölüm gibi bir şeydi. Köyde anneannemin evinde her yeri birbirine katardık ama gök gürültüsü duyduğumuz anda annelerimiz güm güm dede geliyor sizden kurtulacağız derdi ve biz ağlardık. Tamam, şimşek çakınca birçoğumuz korkardık ama güm güm dede ne lan? Baya bir manyakça olmuş. Hemen şimdi yorumlara gidin ve son kullandığınız emojiyi gönderin. Bu emojiyi ileride size zorla dövme yaptırıyorlarmış.
Anasının
Allah'ım inşallah son emojim terbiyesiz bir şey değildir. Otobüs kapılarının kapanıp açılırken fıs diye bir ses çıkarması, çok korkardım. Halen bir yerde duysam ürperirim. Kapının arkasında duran elektrikli süpürge ve üstüne konmuş bazı kıyafetler, gece uyanıp baktığımda karşımda biri varmış sanıyordum. Ben de gece uyandığımda askıdaki bornozumu hep bir şeytana benzetiyordum. The Exorcist filminin Türk versiyonu, Şeytan filmi. Oğlum hatırlıyorum da orada bir böyle bir kafa çevirme sahnesi vardı. Bir hafta uyuyamamıştım. Uyurken Ramazan davulcusunun güm güm seslerle apartmana yaklaşması. Sanırsın gümbür gümbür öcü geliyor. Duvarda asılı olan fotoğraf kime ait olursa olsun korkuturdu. Sanki bana bakıyormuş gibi gelirdi. Evet ya, özellikle köy evlerindeki siyah beyaz çatık kaşlı yaşlı dede resimleri olurdu. Hatırladıkça kıllarım tiken diken oluyor.
Garip bir şekilde pipimden korkardım ve büyüyünce korkmakta haklı olduğumu anladım.
Terbiyesizlik yap.
Pipin büyümüş olabilir embesil herif ama sen hala büyümemişsin. Kapalı tuvalet kapısını açmak. Küçükken yaşlılar cinler tuvalette yaşar diye korkuturlardı. Bu yüzden her kapıyı açtığımda karşımda bir şey göreceğim sanırdım. Sana kötü bir haber vereyim mi Serpil? Üç harfliler gerçekten de tuvalette yaşıyor. Yaşlı teyzelerden inanılmaz korkardım. Sebebi neydi bilmiyorum ama karanlıkta görsem hala korkarım. Tarkan filminde bir ahtapot vardı. Çocukluk travması olmuştur benim için. Ortaokulda din kültürü hocamız Hasan isimli bir film izletmişti. Namaz kılmayan Hasan'ın başına gelenler ve korkunç Azrail sahneleri vardı. Hala gözümün önündedir. Hocam lütfen böyle şeyler yapmayın. Bakın küçük kardeşlerimize travma yaşatmışsınız. Bitmek bilmeyen o karanlık koridor. Tuvalete gitmek için koridordan geçmem gerektiğinden geceleri altıma sıçıyordum. Arkadaşlar siz de hemen yorumlara gidin ve küçükken korktuğunuz şeyleri yazın. Belki de bir sonraki videoda sizin korkularınızdan bahsederiz. Babam Çin'den dönerken kocaman, neredeyse benim kadar bir yürüyen bebek almıştı. Adamcağız kutudan çıkardı, pilli milli taktı, düğmeye bastı. Hareket etmesiyle uçan tekmeyi kafasına geçirmem bir oldu. Kilitli dolaba koydurdum, bir daha da yanından bile geçmedim. Lan o bir oyuncak olmayabilir. Belki de baban Chucky'yi almıştır. 1. Emanetçi. Küçüklerin bırakıldığı korkunç bir insan sanıyordum. 2. Tabakta kalan ve arkamdan ağlayan lokmalar. F harfinden korkuyordum. Özellikle Fanta'daki ve Cif'teki F. Kardeş F'yi falan bırak da bence sen iyi bir deli doktoruna görün. Evdeki böcek ilacı üstündeki böcek resimlerinden aklım çıkardı. Kardeşim beni saatlerce kovalardı onunla. Ya sen böcek misin? Niye korkuyorsun ki ondan? O sadece haşeratları gebertmek için. Pazarda kaybolmak ve pazara gitmek. Aynen ya, bir de annemiz sakın elimi bırakma yoksa seni kaçırırlar diye iyice korkutuyordu. Sabah ezanı. Ne zaman duysam koşarak babamın yanına gider uyurdum. Affedersin ama baban da çok aptalmış. Bir gün seni elinden tutup camiye götürseydik korkulacak bir şey olmadığını anlardın. Babaannemin yayla evindeki su kuyusu. Çocukken babaannem yaklaşmayalım diye kuyunun içinde yaşlı bir cadı yaşadığını ve küçükleri içine çektiğini söylemişti. Yazları yayla evine giderdik ve ben her gece rüyamda kuyudaki yaşlı kadının kardeşlerimi aldığını görürdüm. Babaannen sadece siz kuyuya düşmeyin diye küçük bir önlem almak istemiş ama sizi çok kötü bir korkuya sevk etmiş. Pul biber. Zira zıpır bir çocuk olduğumdan annem sinirlenince basıyordu ağzıma pul biberi. Annemlerin gardırobundan korkardım. Koyu kahverengi, üstünde yan yana iki tane siyah daire vardı. Göz gibi duran, sanki oradan biri bakıyor. Bir de yaramazlık yaptığında seni o odaya kilitliyorlarmış. Vallahi ışıkları da kapatırlarsa orada ruhunu teslim ederdin. Palyançodan korkarım. Hala sevmem. Görünce içim ürperir. Katil kötü palyanço. Bir televizyon programında Pasmedo diye uydurma bir yaratık vardı. Tuvaletten çıkıp milletin kıçını falan ısırıyor. Ulan nasıl inandıysam küçükken bir süre rahat sıçamadım. Kapı açık bizimkilere falan sesleniyordum. Yani sen kakanı yaparken kapıyı kapatmıyordun ve bütün ev sıçpırık kokusu mu doluyordu?
Elinde çıngıraklar olan oyuncak bir bebeğim vardı. Düğmeye basınca yüksek sesle şarkı söyleyerek elindeki çıngırakları sallıyordu. Her açıldığında ağlamaya başlıyordum kapatın diye. Korktuğumu çaktırmamak için de pili bitecek diye üzüldüğümü söylüyordum. 21 yaşına geldim, hala dalga geçiyorlar. Limon tuzu yediğim için böbreklerim delinecek sanıyordum. Her defasında yedikten sonra babama sarılıp ağlardım. Bir daha yememek için söz verirdim. Limon tuzu ne oğlum ya? O saçma şeyi yiyip neden kendini riske atıyorsun? Anam olacak şerefsiz beni daha bir aylıkken terk edip gittiği için geride kalan babamın ölmesinden çok korkardım. Ne oldu? Babam da beni unuttu. Sağda solda büyüdük ama gene de babama olan sevgim azalmadı. Hep sevdim, babam dedim ama erkenden öldü. Kardeşim gerçekten çok üzüldüm. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Beni korkutan tek şey farelerdi. Evimiz gecekondu yapısı olduğu için sürekli farelerle uyanırdım. Seni sabahları fareler mi uyandırıyordu? Ne yapıyorlardı böyle, yüzünü falan mı yalıyorlardı? Kamel sigara paketi. 4-5 yaşlarındayken sokakta ne zaman üzerindeki deveyi görsem ödüm kopardı. Migros reklamlarındaki yeşil kanguruyu görünce cin çarpmışa dönüyordum. Hala maskotlara alışamadım. Eniştem beni Fantom adlı bir canavarla korkuturdu. Sonradan öğrendim ki Fantom elektrik süpürge markasıymış. Yani sen yıllarca masum bir süpürgeyi öcü mü sandın? <laughs> Gece o karanlıkta WC'den çıkarken arkamdan kovalayan canavarlar, daha korkunç ne olabilir ki? Daha korkuncu gerçekten de üç harflerin tuvalette yaşadığı ve seni izledikleri olabilir. Çingenelerden korkuyordum. At arabasıyla karton toplayan kadınlar oluyor ya, onları görünce eve kaçıyordum. Beni alıp götürecekler sanıyordum. Seni niye götürsünler hoşaf beyinli, sen karton kutu musun? Arkadaşlar küçüklük korkuları videosu hoşunuza gittiyse, bu seri devam etsin diyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoya 5K like gelirse yemin ederim daha da korkunç ikinci bölümünü çekeceğim.